Bazıları el ve ayakları olmaksızın, bazıları ise yılan derisine sahip veya tek gözlü olarak dünyaya gelmişti. Bunu çözmenin bir yolunu bulmak isteyen bölge halkı, büyücülük konusunda nam salmış bir kadına gitmeye karar verdi. altmışlı yıllarda Bitlis'in köylerinde yaşanan korkunç olaylar üzerine köylüler üstlerine çöken bu garip durumu anlamak için Belkis Ana'dan yardım istemeye karar verdiler ve apar topar dayandılar onun kapısına. Köylülerin sorunlarını dinledi ve sonunda bu tuhaf durumun kaynağını ortaya çıkarmayı vaat etti. Yaşadıkları bu olayların günahlarının bir cezası olduğunu söyledi. Bir gece yeni doğmuş hastalıklı bir çocuğu ona getirmişlerdi. Yeni doğmuş iki gözü olmayan bir bebeği beşiğin içine koyduğunda köylüler de oradaydı. Kara bir gölge beşiğe doğru gelmeye başladı. Çocuğu aldığı gibi hızla oradan kaçıp gitti. Bu çocukları böyle alıp götüren siyah gölge neydi? Başlarındaki beladan kurtulmak için çocuklarını feda etmişler ancak hayatları daha da kötüye gitmişti. Çevre köylerden toplanan yirmi otuz kişi Belkis Ana'nın evine gitmiş, kapıyı kırarak içeri girmişti. Herkesin girip çıktığı evde bir tek canlı izi dahi yoktu. Jandarma yaptığı araştırmada böyle bir kadının yaşamış olduğuna dair hiçbir belgeye rastlamadı.